Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için pita ekmeği yapıyorum. Pita veya pitta ayrıca Arap ekmeği, Lübnan veya Suriye ekmeği olarak da bilinir. Türkiye'de bazı dönercilerde döner servisi için kullanılan bu ekmeğe gobit denir. Şimdi isterseniz neler kullandık malzemelerimize bir bakalım. bir yemek kaşığı instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt ve bir çay bardağı su. Ve son olarak da dört su bardağı unumuz var. Yoğurma kabımızın içerisine su ve mayamızı koyup mayamızın erimesini sağlayalım. Şimdi sırasıyla sıvı malzemelerimizi de ekleyelim. Malzememizin tamamını çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuz az gelirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Ama dediğim gibi kıvamı yumuşak bir hamur olacak. Evet, kalan unumu da ilave ediyorum. Elimizle güzelce yoğuralım. Evet, gördüğünüz gibi hamurum iyice yoğruldu.
Hamurumuzun üzerini streç ile kapatıp bir saat mayalanmaya bırakalım. Evet, hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi elimizle havasını alalım. Tezgahımızın üzerine alalım hamurumuzu. Hamurumuz yapışmasın diye un serpiştirelim. Toparlayalım güzelce hamurumuzu. Evet, gördüğünüz gibi yumuşak kıvamda bir hamur elde ettik. Mandalina büyüklüğünde on eşit parçaya bölelim hamurumuzu. Tezgahımızın üzerini unlayalım ve hamurumuzu açmaya başlayalım. bir bir buçuk santim kalınlığında açıyoruz. on on iki santim genişliğinde açmış olduğumuz hamurlarımı fırın tepsime yerleştiriyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Evet, açmış olduğum pitalarımı yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Yaklaşık on dakika kadar pişen ekmeklerim puf puf kabardılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnanılmaz lezzetli oldular. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.